İyi akşamlar çok değerli Karantina T V izleyicileri. Bugün size önemli bir çocuk sağlığı sorunundan bahsedeceğim. Bu da çocuklarımızda fazla kilolu durum ve obezite durumları. Çok eski yıllarda bu, bu bundan kırk elli yıl öncesini bahsediyorum. Bu problemi fazla konuşmazdık. Ee, konuştuğumuz problem daha çok işte kilo kayıpları, işte zayıf çocuklar, beslenme bozukluğu olan çocuklar diye anlatırdık. Sonra yıllar geçtikçe bu çocukların yerini yavaş yavaş kilo fazlalığı olan çocuklar almaya başladı. Özellikle son on yılda ise işler daha da karmaşıklaştı ve çocukların bu sefer aşırı kiloyla sorunlarla karşı karşıya kaldık ve ya kilo fazlalığı veya aşırı kilo fazlalığı, yani en sonunda da obezite dediğimiz böyle birçok sorunlarla karşı karşıya kalmış durumdayız. Obezite o kadar çok fazla artış içinde ki neredeyse üç çocuktan birinde fazla kiloyu görmekteyiz. Azlı kilolar artık azalmaya başladı maalesef. Fazla kilo daha büyük sorun olmaya başladı. Tabii fazla kilo veya obezite dediğimiz durumlar, bunun aşırı durumlarda olduğunda birçok sorunları beraberinde getirdiği için çok dikkatli olmak gerekiyor. Fazla kilo erişkinlerde olduğu gibi çocuklarda da benzeri sorunları ortaya çıkarmaktadır. Bu sorunların içerisinde en önemlileri ise e, bir kalp damar hastalıkları, kanserler, diğer metabolik hastalıklar oldukça fazla görülmektedir. Bu bakımdan çok dikkatli olmamız gerekmektedir. Burada yapılacak işlemler ise derhal bu fazla kilolunun nedeninin araştırılması gerekmektedir. Burada çok önemli dikkat edeceğimiz şeyler, çocukların düzenli aralıklarla kontrolü çok önemlidir. Çocuklarımız düzenli aralıkla kontrol edildiklerinde kilo, boy durumu ve baş çevrelerine doğumdan itibaren bakmaktayız. Bunların bütün amacımız burada çocukların boy, kilo ve baş çevresi yönünden dengeli bir şekilde büyüyüp gelişmelerini sağlamaktır. Bu bakımdan aylık takip çok önem arz ediyor. Ee, Ve çocukların erken kilo alışını erken dönemde tespit edersek bunları daha rahat kontrol etmiş oluruz. Tabii burada e, dikkat edeceğimiz şeyler şunlar oluyor. Bir kere e, beslenmeye çok değer vermemiz lazım. Özellikle anne sütü bizim için çok önemlidir. Anne sütü alan çocuklarda genellikle kilo problemi görülmez. E, ek gıdalara geçildiğinde veya yoğun besleme yapıldığı durumlarda problem ortaya çıkmaktadır. Obezite ve kilo fazlalığında en büyük sorun gene aileden gelen faktörlerdir. Anne baba kilolu olduğunda çocukların hemen hemen çoğunda veya hepsine yakın neredeyse kilo fazlalığını görmekteyiz. Bu bakımdan anne baba kilolu durumlarında özellikle çocuk doktoru olarak çok dikkatli olmamız gerekir. Çocuklarımızda benzeri fazla kilo veya obeziteyle karşı karşıya kalabilirler. Ee, bunun sebebini tam olarak bilmiyoruz ama genetik faktörler obezitede çok önemli bir rol oynamaktadır. Bu nedenle anne babanın kilo olduğu durumlarda veya sadece babanın, sadece annenin kilo fazla kilolu olduğu durumlarda da gene çocuklarda fazla kilo riski artmaktadır. Bu nedenle anne babanın kilosuna çok dikkat etmek gerekir ve beraberinde de çocukların düzenli takiplerle izlenip ve fazla kilo olup olmadıklarını araştırmak gerekir. Bunu araştırmak zor bir iş değildir. Yani burada çok kolaylıkla her yerde çocukların boyu, kilosu ve baş çevreleri ölçülerek başarılı sonuçlar elde edilmektedir. Şimdi e, olayı nasıl takip ediyoruz? Söylediğim gibi e, obezitenin önüne geçmek için düzenli aralıklarla takip çok önemli ve her çocuk geliştikçe grafiklere biz koruz çocuklar. İşte e, elli persentil, yetmiş beş persentil, doksan persentil, on persentil, üç persentil gibi sözler söyleriz anne babalara. Bunun açıklamasına zaman alabilir ama e, bunun ideali çocukların elli persentil yani ortalarda bulunmasıdır. Bunun yukarıya doğru kaydığında yani doksan beşler, doksan yedilere doğru tırmadı, tırmandığında bu sefer problem daha çok obeziteye doğru kaymaktadır. Daha aşağıya indiğinde üçüncü persentil, onuncu persentil dediğimizde ise kilonun daha az olduğu zayıf çocuk durumuna girmektedir. İdeali ellinci persentillerde korunmasıdır. Genelde e, obez çocuklar doksan yedinin üstüne çıkmaktadır. Yani burada vücut kitle indeksine de bakabilmekteyiz. Vücut kitle indeksi ise çocuğun kilosuyla e, boyunun e, metrekaresi e, hesaplanmakta, bir oran, çıkar, oran çıkarılmaktadır. Bunun genellikle yirmi beş ve altında olmasını isteriz. yirmi beşin üstünde olursa fazla kilo anlamına gelir. Özellikle yirmi dokuza kadar giden aşırı kilo kabul edilir. Daha yüksekse, otuzun üzerindeyse vücut kitle indeksi, bu da obezite grubuna girer ki çok daha dikkatli olmak gerekir. Yani vücut kitle indeksine bakarak da bu çocukların gelişmelerini görürüz. Ama günümüzde birçok tablolar çıkmaktadır. Çocuğun yaşına göre hangi kiloda olmasına bakarız, ideal kilosunu söyleriz. O ideal kilodan sapma var mı yok mu diye anlarız. Ve söylediğim gibi gittikçe artıyor. Amerika'daki çalışmalar üç çocuğun birinde obezite olduğunu gösteriyor. Bizde de dört veya beş çocuğun birinde bazı çalışmalarda görmekteyiz. Yani bu da yüksek bir rakamdır. Bunları da nedenlerine gelecek olursak tahmin edildiği gibi daha çok sedanter hayat dediğimiz çocuklar çoğunluk evde vakitlerini geçirmekte, ders çalışırken hani fazla hareket etmemekte ve bu da hareketsizlik, bilgisayar veya cep telefonlarına aşırı bakmalar yüzünden de gene obeziteyi görmekteyiz. Demek oluyor ki bir rahat, hareketsiz ortam son derece riskli oluyor. Oysa ki çocuklarımızın devamlı e, okuldan dönüşte veya okul sırasında veya hafta sonları sportif aktivitelere alıştırmak, hareketlerini sağlamak, işte en azından yürüyüşlerini yaptırabilmek, temiz havada dolaşmalarını sağlamak obezitenin önüne geçecek en önemli tedbirlerden biridir. Anne babada kilo fazlalığı varsa çocukta özellikle risklidir ve bunların çok daha yakından izlenmesi gerekir. Ee, bir de problem zamanımızda halk arasında abur cubur veya ıvır zıvır gibi sözlerle söylenen, e, içinde kakao içeren veya da yüksek derece kalorisi yüksek gıdalar içeren reklamlarda devamlı çıkıyor. Bunlar işte şekerli, aşırı şekerli gıdalar e, tabii ki dolayısıyla yüksek enerjiye sebep olacağından ve fazla şeker de yağ dokusunlarda birikeceğinden obezite yapan sebeplerden biri olmaktadır. Yani gıdalara çok dikkat etmek gerekir. Akdeniz mutfağı maalesef ülkemizde daha az kullanılmakta. Yani imkan Akdeniz ülkesi olduğumuz halde daha çok çocuklarımız hazır fast food yiyeceklere veya içinde katkılar olan gıdalara eğilim göstermektedir. Bu da doğru bir durum değildir. Bu da kilo artımına sebep olan en önemli sebeplerdendir. Yani böyle durumlarda çocuklarımızın hareketini sağlamak çok önemli, dengeli beslenmesini sağlamak çok önemli, uykusuna çok dikkat etmesi gerekir. Yani aldığı gıda çıkardığından fazla olursa, kaybettiğinden fazla olursa obezite ortaya çıkacaktır. Yani yağ dokusu vücutta birikecek. Özellikle karaciğerde yağlanma yapacak, böbreklerde yağlanma yapabilecek, karın bölgesinde yağlanma yapabilecektir. Bu nedenle obezite şüphelendiğimiz çocuklarda karın çevresinde ölçülmesi çok önem arz etmektedir. Boy, kilo ve küçük çocuklarda ayrıca baş çevresine bakarak çocukların gelişimi hakkında biz devamlı fikir edinebiliriz.
Obezite tespit ettiğimiz çocuklar e, e, gerekli önlemlerin alması gerekir. Çoğunlukla yemeğe, gıdaya bağlıdır. Genetik faktörler de burada rol oynamaktadır. Aşırı beslenme çocuklarda e, özellikle kalorisi yüksek, karbonhidrat yüksek gıdalar aldığında bu yağlanmalara sebep olmaktadır. Bu bakımdan tedbir olarak çok önemli bir hareket, uyku vesaire dikkat ederken beslenmesine de dikkat etmek gerekir. Çocuklarımızın üç öğün beslenmesini sağlamak çok önemlidir. İki de ara öğün yapılabilir. Sabah kahvaltısını iyi alması çok önemlidir. Denge içerisinde öğlen okulunda veya evde e, gene Akdeniz mutfağına uyar tarzda beslenme sağlamak, akşamlarda evde anne baba birlikte sofraya oturarak, birlikte sofraya oturmak da çok önemli. Asla gıda zorlaması da yapmadan dengeli biçimde takip etmek çok önemlidir. Eğer bunlar yapılırsa obezitenin önemli derecede önüne geçmiş oluruz. Bir özel ilacı vesairesi yoktur. Önemli olan dengeli beslenme, dengeli hareket etmek, e, aldığından fazla enerjisini tüketebilmek, verilen kaloriyi kabaca hesaplamak mümkündür fazla kilolu çocuklarda. Daha aldığının kalorisinin daha fazlasını enerjiyle tüketiyorsa, yani hareket ediyorsa, koşup geziyorsa, işte gıda dengesine gene de dikkat ediyorsa bu şekilde ki obezitenin önüne geçmiş oluruz. Vücut kitle endeksi her zaman bakılmasa bile grafiklere konarak da yaklaşık olarak doksan yedinci persentil deriz. O grafiğin üstüne taştığında bu obezite anlamına gelmektedir. Bunu da özellikle vücut kitle endeksine bakacaksak da otuzun üzerindedir. Yani çocuğun boyunun metrekaresiyle bu çocuğun kilosu öğrenilir. Kilonun bu boyun metre cinsinden karesini alarak böyle böldüğümüzde bir sayı çıkar. Bunun yirmi beşin altında olmasını isteriz. yirmi beş ile otuz fazla kilodur. otuzun üstünde obez sayılır. Bunları da çok dikkatli bir şekilde takip ederek, grafik çıkararak çocuğun obez olup olmadığını anlarız. Erken tespit çok önemlidir. Aksi takdirde ileride bu çocuklar hipertansiyon, diyabet, diğer romatizmal hastalıklar gibi birçok hastalıklara, kansere, kalp damar hastalıklarına söylediğim gibi sık rastlanabilmektedir. Bu bakımdan e, obezite e, derhal önlenmesi gereken şeylerdendir. Kan sayımında ise gene e, bazı bulgular çıkabilir. İşte e, onlara da göre e, eğer bir metabolik hastalık varsa, mesela tiroid beziyle ilgili veya şeker hastalığı ile ilgili bir takım şeyler varsa onları da erken tespit etmiş oluruz. Yani kan sayımında genelde e, bu özellikle kolesterol seviyelerine, e, halk arasında iyi kolesterol dediğimiz H D L, e, kötü kolesterol diye geçirilen L D L gibi e, kolesterol düzeylerine bakarız.
Bazen ultrason yapmamız gerekebilir. Çünkü yağ dokusu artmaktadır vücutta, göbek etrafında. Özellikle karaciğerde de yağ dokusu artabilmektedir. Yağ dokusunun artıp alıp artış olup olmadığını da gözlememiz gerekir. Bazen hormonal bir eksiklik var mı, fazlalık var mı? Yani bu özellikle tiroid beziyle ilgili durumlarda çok dikkatli olmak gerekir. Bunların da hesaplanması, değerlendirilmesi gerekir. Obez çocuklar psikolojik olarak da sorunlar karşı karşıya kalmaktadırlar. Yani onun için onların e, psikolojik yönden de desteğe ihtiyaçları vardır. İyi bir şekilde bilgi, anamnezle ve şeyle e, de çocuk psikolojisi ve psikiyatristlerle de gerekli durumlarda konuşmak gerekebilir. Bazen e, obeziteyle ilgili sorunlar eğer bu bahsettiğimiz yöntemlerle çözümlenebiliyorsa, çözümlenemiyorsa bu durumda endokrinle ilgili olan, çocuk endokrinle ilgili olan meslektaşlarımızın fikirlerini almak gerekebilir. Ama çoğunlukla muayenehane hekimliklerinde veya özel hastanelerde, ana çocuk sağlığı merkezlerinde rahatlıkla obezite kontrol altına alınabilir. Yeter ki düzenli takip edilsin, ölçülerine düzenli bakılsın, beslenme düzenli iyi araştırılsın, spor yapıp yapmadığına bakılsın çocukların. Bunlara bakıldığı takdirde başarılı sonuçlar elde edebilmekteyiz. Obezite çağın problemi olarak kabul edilmektedir ve ileride hem çocuklarımızda ileri yaşlarına geldiklerinde kronik hastalıklara karşı obez çocuklarda daha fazlalık olduğunu daha önce de söylemiştik. Kansere karşı da biraz risk alabilmektedir. Kalp damar sistemi hastalıklarını daha sık görebilmekteyiz. Bu bakımdan obezitenin önüne geçirilmesi şarttır ve gayret edilirse de bu iş başarılır. E, obezite olarak konuyu seçilen konu önemlidir. Buradan e, vatandaşlarımıza, dinleyen izleyicilerimize söyleyeceğimiz en önemli şey çocuklarımızın düzenli beslenmesi, Akdeniz mutfağına ağırlık verilmesi, asla gıda zehirlenmesine gidilmemesi, gerekli durumlarda kan incelemelerinin yapılması altında bir metabolik sebep var mı diye, ama bunu daha az yaparız. Çocukların düzenli beslenmesi, egzersizlerinin sağlanması sayesinde son derece iyi sonuçlar alabilmekteyiz. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Teşekkürler.